Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kıymalı beşamel sos yemeği yapacağım arkadaşlar. Şimdiye kadar hep mantarlı yapmışımdır, patatesli yapmışımdır, tavuk etli yapmışımdır ama kıymalı hiç yapmamışım. Bu sefer de kıymalı yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. İlk önce dört tane büyük boy patates doğradım. Ben borcamda yapacağım. Bir tatlı kaşığımdan biraz az, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kadar da tuz, dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Şimdi karıştıracağım. Sosladım patatesleri borcamda düzelteceğim. Bu şekilde arada boşluk kalsın. Böyle başını diğer patatesin üstüne koyacağız. Arada boşluk kalsın, kalsın ki pişsin. Bu arada fırınımı da açmışım yüz seksen derecede. Bu şekilde fırına alacağım. Orta derecede pişsin. Çıkartıp üzerine kıyma koyacağım. Tencereme iki kaşık kadar sıvı yağ koydum. dört yüz gram kıyma koydum. Kıymayı ilk önce kavuralım, sonra soğanı koyacağız. Kıymaya çok az soğuk su ilave edersek kıyma daha çabuk kendini bırakıyor. Top top olmuyor. Güzel bir şekilde kavurdum kıymamı. Şimdi küçük küçük doğradım. Bir tane orta boy soğan ilave ettim. Biraz kavuralım. Biberleri atacağız. üç tane yeşil biber, bir tane de kapya biber ilave ettim.
Zaten patatesleri de soslamıştım. O yüzden pul biber ve karabiberi biraz az koyacağım. Bir çay kaşığından biraz az. Tuzumuzu da ilave edelim. Bir yemek kaşığı kadar da salça ilave ettik. İsterseniz biber salçası, isterseniz domates salçası. Benim elimde biber salçam bitmiş. Domates salçası ilave ettim. İyice kavuralım. Yarım çay bardağı kadar su ilave edelim. Kapağını kapatıp birbirine özleşsin. Sonra patateslerin üzerine koyacağız. Diğer tarafta küçük bir tencereye iki yemek kaşığı un aldım. Ben normalde sıvı yağ kullanıyorum. iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koydum. Buna millet tereyağı arkadaşlar koyuyorlar videolarda. Ben tereyağı normalde kullanmıyorum fazla. Bunun kokusu çıkana kadar karıştıracağız. Şimdi ilk önce üç su bardağı süt koyacağım. Eğer katı gelirse yine ilave edeceğim. üç su bardağı süt yeterli geldi. Şimdi çok az tuz koyacağım. Çünkü yemeğime tuz koymuşum. Karabiber. Karabiber beşamel sosun olmazsa olmazıdır. Artık altını kapatıp tepsimin üzerine dökeceğim. Bu arada patatesler de pişti. Fırında çıkarttım. Şimdi yaptım kıymayı üzerine dökeceğim. Böyle her yere dökeceğim ki güzel düzelteyim. Kıymayı düzelttim. Beşamel sosu ben fazla katı yapmadım. Şimdi üzerine dökeceğim. Her yerine gezdireceğim. Fazla katı yaparsak güzel bir şekilde yaymıyor. Zaten fırında piştiği zaman kendisi katılaşıyor. Şimdi tekrar fırına alacağım. En son üzerine kaşar peyniri serpelim.
Yine fırına alalım. Bir beş dakika daha kaşar peyniri de erisin. Tamamdır yemeğimiz. Kıymalı beşamel soslu yemeğimi fırından çıkarttım. Artık servise hazır. Ama çıkartmayacağım. Dilim çıkartmayacağım arkadaşlar. Sadece keseceğim. Çünkü iftara daha var. İftarı bekleyeceğiz. Dilimledim. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.